Merhaba arkadaşlar, bugünkü Murdered Soul Suspect'in kuruluşunu göstereceğim. İlk başta vereceğim linkten yükleyeceksiniz. Ondan sonra <clears throat> siz zaten linkini verdiğimden dolayı hemen şey olur. Yani en aşağıdan görselleri falan inmenize gerek yok sanırım. Öyle olur, yani benim gibi olursa da en aşağı ineceksiniz. Download diyeceksiniz görsellerden. Ondan sonra size WinRAR olarak verecek. Kurulum bekleyeceksiniz. Kurulduktan sonra gireceksiniz Murdered Soul Suspect'in bir tane daha dosyasına. Setup Exe var. Setup Exe'yi yükleyeceksiniz. Ben yükledim oyunu arkadaşlar. Oyun güzel. Bu sizi Murdered Soul Suspects Welcome to the işte falan filan diyor. Next diyeceksiniz. Nereye kurmak istiyorsanız kurun. Yani disk C mi D mi? Siz karar verin. Next deyin. Rusçadan İngilizce yapın dili. Ondan sonra next deyin. Direkt şey olacaktır. Yardım edecektir size. Yani o DirectX olmayanlar için linkini vereceğim buradan. DirectX sanırım 9 bu. 9 ya da 10 11 olabilir. Bilmiyorum. Ondan sonra install deyin ve kurulum başlayın. Kurulum bittikten sonra sizin masa üstüne gelecektir. Finish deyip oyunu rahatlıkla oynayabileceksiniz artık. Kanalıma abone olmadıysanız onun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.